Eşitsizlikler örnek soru bir. Bu videomuzda eşitsizlikler konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda verilen fonksiyonların işaret tablosunu yapınız. A şıkkıyla başlıyoruz. Fx eşittir üç x eksi altı. Bize sorulmuş olan fonksiyon kesirsiz bir fonksiyon olduğu için bunun işaret tablosunu yaparken bu fonksiyonu sıfır yapan x değerlerini kullanırız. Bu nedenle üç x eksi altıyı alıp sıfıra eşitliyoruz. Bu zaten birinci derece bir denklem. üç x eşittir altı, x eşittir iki olarak bulunur. Buradaki bulduğumuz x eşittir iki tek katlı köktür. Çünkü bundan bir adet var. Mesela gidip bunun üssü alınmış olsaydı, üssü iki olsaydı üç x eksi altı çarpı üç x eksi altı idi ki orada bulacağımız x eşittir ikiden iki tane kök tekrarı vardı. O zaman iki adet olurdu bundan, çift katlı kök olurdu. Bulduğumuz bir x değerinden çift adette varsa ona çift katlı kök, tek adette varsa tek katlı kök diyorduk. Bu tek katlı kök. Şimdi gidip bununla fonksiyonun işaret tablosunu yapalım. Fonksiyon işaret tablosunu yaparken buraya x, buraya ise fx yazıyoruz. Bu bir sayı doğrusuydu. Bu da sayı doğrusunda ikinin bulunduğu yerden aşağıya doğru bir çizgi çiziyorduk. Bu tek katlı kök olduğu için buna tek yuvarlak koyuyoruz. Eğer ki bu çift katlı kök olsaydı iki yuvarlak koyuyorduk. Şimdi burada bu yuvarlağı koyduktan sonra işaretleri belirlemeye başlayacağız. Buradan gidip bir sayı seçeceğiz. ikinin sağından, ikinin sağından herhangi bir sayıyı seçebiliriz. Gidip üç değerini seçelim. üçü götürüp fonksiyona koyacağız. İşareti ne belirliyorsa bu bölgedeki bütün x'ler aynı işareti veriyor demektir. üçü götürüp koyduk buraya. üç kere üç dokuz. dokuzdan altı çıktı. üç eder ki sonuç pozitif. Demek ki bu bölgedeki bütün x'ler pozitif veriyor. Bu tek katlı kök olduğu zaman bu tarafın işareti neyse diğer tarafın işareti bunun zıttıdır. Bu tarafın işareti eksi. Ve bu şekilde fx eşittir üç x eksi altı fonksiyonunun işaret tablosunu yapmış olduk. Bunun anlamı nedir? X'in ikiden küçük olduğu değerlerde fonksiyonun sonuçları negatif oluyor. X'in ikiden büyük olduğu değerlerde ise fonksiyonun sonuçları pozitif oluyor. Şimdi gelelim B şıkkına. Fx eşittir x kare eksi dört x. Yine kesirsiz bir fonksiyon ile karşı karşıyayız. Yine bunun sıfırlarıyla tablomuzu yapacağız. X kare eksi dört x'i aldık, sıfıra eşitledik. X parantezini alıyoruz. X eksi dört eşittir sıfır. Buradan sonucun sıfır olması ya x sıfır olursa mümkün ya da x eşittir dört olursa mümkün. Bunların ikisinde de herhangi bir üs olmadığı için bu köklerden birer adet var. Bunlar tek katlı kök. Tek katlı kök, bu da tek katlı kök.
Tablomuza gelecek olursak buraya x, buraya fx diyoruz. Tek katlı kökümüz sıfırı önce, dördü sonra yazacağız. Bu bir sayı doğrusu olduğu için küçükten büyüğe doğru sayıları yazacağız. Orada basit hatalar yapmayalım. Şimdi yine gidip bu bölgeden bir sayı alıp koyacağız ama önce tek katlı kök oldukları için yuvarlaklarını koyalım. Tek katlı kök oldukları için birer tane yuvarlak koyuyoruz. Bu birer tane yuvarlak olması demek buranın işaretini ne belirlersek değişerek ilerleyecek. Burası artıysa eksi artı şeklinde ilerleyecek. Şimdi buradan gidip beş seçelim. beşi götürüp koyacak olursak fonksiyon ne sonuç veriyor bakalım. beşin karesi yirmi beş. Eksi dört kere beş yirmi. Sonuç beş çıkıyor, yani pozitif. Buradan bir sayıyı aldığımızda işareti ne veriyorsa geri kalan hepsi aynı işareti veriyor demektir. Burasının işareti artı. İsteyen her bölgeden sayı seçip koyup uzun uzun yapabilir. O da çok sağlıklı bir yöntemdir. Ama tek katlı çift katlı kök belirleyerek yapıyorsak bunu belirledikten sonra bunlar tek katlı kökse hep işaretler değişerek gidecek bölgeden geçerken. Artı bu taraf eksi, bu taraf artı. Ve bu fx fonksiyonunun işaret tablosu çıkmış oldu. Bu fx fonksiyonu için şunu biliyoruz. Sıfırdan küçük x'leri koyduğumuzda sonuç pozitif çıkıyor. sıfır ile dört arasından x'ler koyduğumuzda sonucu negatif çıkıyor. dörtten büyük x'ler koyduğumuzda sonucu pozitif çıkıyor. Fx eşittir üç eksi x bölü x artı iki. Kesirli bir fonksiyon ile karşı karşıyayız. Burada pay ve paydayı sıfır yapan x'ler ile tabloyu oluşturuyoruz. Pay kökleriyle başlıyoruz. Payı alıp sıfıra eşitliyoruz. Buradan x eşittir üç geldi. Bu pay kökü. Bundan peki kaç tane var? Bir tane var. Tek katlı kök. Payda kökü. Paydayı alıp sıfıra eşitliyoruz. X artı iki eşittir sıfır, x eşittir eksi iki. Bundan kaç adet var? Bundan da bir tane var. Bunlara üst gelip ilerleyen sorularımızda çift katlı kökler gelmeye başlayacak. Bu da tek katlı kök. Payda kökünü tabloda yerleştirirken onda çift çizgi yapıyoruz. Burası x, burası fx. Eksi iki daha küçük olanı, üç daha büyük olanı. Tek katlı kök olduğu için birer yuvarlak koyuyoruz. Çift katlı kök olduğunda iki yuvarlak olacak. İki yuvarlak olduğunda iki tarafın işareti mutlaka aynı kalmak zorundadır çift katlı kökte. Buradan bir sayı seçtiğimizde üçten büyük bir sayı seçiyoruz. dört. dördü götürüp koyalım bakalım. üç eksi dörtten yukarısı eksi bir. dört artı ikiden aşağısı altı. Sonuç eksi çıktı. Buranın işareti eksi ise İşaretler değişerek gidecek. Tek katlı kök bunlar. Eksi, artı, eksi şeklinde ilerleyeceğiz. Bu bize ne anlatıyor? Fx fonksiyonunun sonuçları eksi ikiden küçük x değeri koyarsak negatif. Eksi ile eksi iki ile üç arasından değer koyarsak pozitif. üçten büyük değerler koyarsak negatif çıkacak demektir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.